Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün nohuttava yapıyorum arkadaşlar. Bu lezzetli yemeğin yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomun sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar yapılışını kaçırmamış olursunuz. Sizleri bekletmeden akşamdan ısladığım nohudumu haşlayarak yapımına başlıyorum. Bir buçuk su bardağı nohudumu haşlıyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Biraz su koydum. yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Nohudunuzun sertliğine göre, düdüklünüzün pişme ayarına göre değişebilir. İki tane soğan hazırladım. Soğanlarımı bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. İri iri doğruyorum. Küçük doğramıyorum. Elimle şu şekilde biraz dağıtıyorum. Hepsini tepsime alıyorum. Yemeğimin yapılışı çok pratik arkadaşlar. Öğlen yemeğinizde, akşam yemeğinizde severek tüketeceğinizi düşünüyorum. Birkaç tane yeşil biber hazırladım. İri iri biberlerimi de doğradım. Tepsime koyuyorum. Bir tane kapya biberi hazırladım arkadaşlar. Soğan, e, pardon, domateslerimin kabuklarını soydum. Domateslerimi de bu şekilde doğruyorum. Domateslerimi de tepsime alıyorum. Hepsini bu şekilde sıraladım. Haşladığım nohutlarımı ilave ediyorum. Suyunu süzdürdüm. Tatlandırmak için üzerine baharatlarını koyuyorum. iki buçuk çay kaşığı tuz ilave ediyorum. iki çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. iki çay kaşığı kekik koyuyorum. Tuzunu, biberini kendi damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Bir çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz sıvı yağ koyabilirsiniz. Bir çay çorba kaşığı salçamı yağla birlikte eziyorum. Bardağımın dibindeki yağını da şu şekilde karıştırma kabıma alıyorum.
İncelttiğim sosumu malzememin üzerine döküyorum. Hmm. Hepsini bu şekilde karıştırıyorum. Tepsimin üzerini kapatmak için yağlı kağıt hazırladım arkadaşlar. Suyla ıslatıyorum. Üzerini kapatıyorum. Kenarlarını bu şekilde sıkıştırarak tepsimi hazırlıyorum. yüz seksen derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde yirmi dakika pişiriyorum. Bir tutam maydanoz hazırladım arkadaşlar. Yıkadım, ayıkladım. İnce ince bu şekilde doğruyorum. yirmi dakika oldu. Şimdi kontrol ediyorum. Önce biraz karıştırdıktan sonra tekrar bir on dakika pişireceğim arkadaşlar. Üzerini açıyorum. Biraz karıştırıyorum. Altı üstü eşit pişsin istediğim için bu şekilde karıştırdıktan sonra tekrar bir on dakika daha pişirdim. Yemeğim hazır arkadaşlar. Yemeğim muhteşem oldu. Lezzeti, gör, görsel olarak sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Eğer sosyal medyalarda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Maydanozla üzerini süslüyorum. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Pilavlarınızın yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Ben e, dürüm olarak da fikir olsun diye dürüm yaptım arkadaşlar. Bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Yufkamı şu şekilde seriyorum. Nohut tavamdan koyuyorum arkadaşlar bolca. Üzerine biraz maydanoz döküyorum. İsterseniz soğan da koyabilirsiniz. Bu şekilde sarıyorum.
Lezzetli, çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomun bitmesini bekleyemeyen eşim gibi de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.